ABD ekonomisinde salgının etkileri devam ediyor. Son anketler Başkan Biden'a desteğin yalnızca dış politikada değil, ekonomide de azaldığını gösteriyor. 1980'lerden beri en yüksek enflasyon rakamını gören ülkede Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki'ye artan benzin fiyatları ve düşmeyen işsizlik rakamları soruldu. Detaya girmeyen sözcü, başkanın çok iyi bir ekibi var, başkan çözüm için çalışıyor demekle yetindi.
When the president asked me to serve in this role,
Reuters'in Beyaz Saray yetkililerine dayandırarak hazırladığı haberse ekonomide çok daha karamsar bir tablo çiziyor. Haberde özellikle tedarik zincirinde yaşanan sıkıntıların ilerleyen günlerde çok büyük sorunlar oluşturacağı belirtiliyor. Bir Beyaz Saray yetkilisi yılbaşı alışverişi döneminde Amerikalıların boş raflarla karşılaşabileceği ve bazı ürünlere ulaşamama riski olduğunu vurguladı. Yetkililer boş raflara alışkın olmayan halkın daha sabırlı olması gereken günlerin yaklaştığını vurguluyor. Haberde yakın zamanda enflasyonda da önemli bir düşüş beklenmediğine de değinildi. Ekonomiyle ilgili bir olumsuz haber de büyüme tahminlerinden geldi. Uluslararası Para Fonu, ABD'nin 2021 yılı büyüme tahminini %7'den %6'ya düşürdü.